Evet arkadaşlar, A T T J dört D'den herkese merhaba ve bugün Cinema dört D'nin altıncı dersindeyiz. Bugünkü dersin konusu Sweep Nurbs ee, ve aynı zamanda Sweep Nurbs ile e, yazı oluşturmayı da göstereceğim. Şimdi başlayalım. Şimdi Sweep Nurbs'ün ne olduğundan bahsedeyim. Şuradaki spline kısmını kullanacağız herhalde ilk defa veya ikinci de olabilir ama burayı genelde kullanmıyorduk. Şimdi burada bazı şeyler yapacağız. Şimdi spline'lerden bahsedeyim önce. Spline'ler şöyle gösterirsek eğer, şurada göstereyim. Böyle çizgiler, hani Photoshop'taki pen tool gibi düşünürseniz eğer, böyle şekiller oluşturabiliyoruz. İki boyutlu tabii bunların hepsi. Şöyle göstereyim. Böyle şeyler. Şunları silelim. Şimdi bu e, Sweep Nurbs'te şuradaki e, şuraya tıklayıp basılı tutarsanız şuradaki e, NURBS menüsündeki işimize yarayan şey o. Şimdi burada spline'ları üç boyutlu hale getiriyor ama hani Extrude NURBS kullanıyorduk eskiden genişletme falan yapmak için. Sweep NURBS spline'lar, hani şurada bir doğru var diyelim. Bu doğruyu hani yuvarlak haline getiriyor veya başka bir şekilde getiriyor. Şimdi gösterince daha rahat anlayacaksınız. Ama bu spline için mesela şey gerekiyor. Bir de referans noktası gerekiyor. Referans noktası da şöyle şuradaki kare veya altıgen falan, o tarz şeyler, helix dediğimiz onlar falan da var. Şimdi başlayalım. Ee, ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. Ee, şöyle başlayacağım ben. Buraya tıklayıp basılı tutun. Ondan sonra Bezier olan spline'e geldiğiniz zaman, bir de spline'lara iki boyutlu şeyler olduğu için şuradaki menüye tıklayıp iki boyutlu menüye geçebilirsiniz. Buradaki tab kısmına geçiyorum ben. Şöyle bir doğru çizeceğiz sadece. Ondan sonra buradan bir işiniz bitince sağ en üstteki şeye tıklayıp sonra buranın sağ en üstüne tıklayıp yine üç boyutlu kısma gelebilirsiniz. Şimdi bu doğrumuz oldu, bu spline. Şimdi bunun üzerine, bunun önüne bir tane referans noktası ekleyeceğiz. Tıklayıp tekrar basılı tutuyoruz. Burada mesela circle var. Circle'ı seçelim. Biraz küçülteceğim boyunu. Şuradaki circle'ın ayarlarından yüz olsun.
Şimdi circle ve spline şu şekilde duruyorken hani hangisinin referansı ise referans olan bunun üstünde olması gerek. Spline'ın üstünde olması gerekiyor. Şimdi NURBS menüsüne gidip Sweep NURBS'e tıklıyoruz. Bu ikisini seçip Sweep NURBS'ün içine atarsak eğer bu şekilde bir silindir oluşturmuş oluyoruz. Şurada bizim her zaman kullandığımız silindir gibi. Bunun sebebini işte bu Sweep NURBS onu sağlıyor. Şöyle çıkartayım. Burada bir yuvarlak var. Burada da düz bir doğru var. Bu doğruyu şu yuvarlak referansıyla birleştirip hani onu üç boyutlu şekilde büyütüyor. Şöyle tekrar atalım. Yani spline'lar, aman, Sweep NURBS bu işe yarıyor. Bunu da çoğu şeyde kullanıyoruz aslında. Modelleme üzerinde falan işe yarayan bir şey bayağı. Şimdi ne yapabileceğinizi göstereceğim bunlarla. Bu Sweep NURBS, e, bunun da ayarları var. Böyle küçültüp büyütme falan yapabilirsiniz. Bunlarla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Hani keyframe'ler üzerine olacak o video. E, ama bunlar üzerinden gideceğiz çoğunlukla. Şimdi normal Sweep NURBS'lerden bahsedeyim. Ondan sonra diğer videoda o küçük ayarlardan bahsedeceğim. Şimdi bunların hepsini silelim tekrar. Başka bir örnek göstereyim. Şuradaki buradan illa kendimiz çizmemiz gerekmiyor. Şurada mesela helix var. Bunu helix'i mesela şöyle uzatabiliriz. Burada ayarları var. Height kısmından. Biraz da şöyle küçülteceğim. Biraz uzaklaşalım. Ha. Şimdi çok kısaltmışız. Tamam. Şimdi bunun önüne mesela bir tane referans noktası belirleyelim. Deminkinde yuvarlak yapmıştık. Bununki kare olsun. Yine spline menüsüne geliyoruz. Buradan e, rectangle olanı seçiyoruz. Bunun da biraz küçültelim. Şurası iki yüze iki yüz yapalım mesela. Bu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Fark etmez. Sonra şu helix'i alıp biraz bunu ortalayacağım. Tamam. Şimdi aynı şekilde şöyle gelelim. Referansımız rectangle olan dikdörtgen. E, helix'te buradaki spline'ımız şöyle dönen şey. Referans olan üstte oluyor, spline olan altta oluyor. Tekrarlıyoruz. Sonra menüye gidip tıklayıp basıyoruz. Sweep NURBS. Bu ikisini tutup şu şekilde içine attığımız zaman bu o kareyi böyle spline'a bağlıyor. Özellikle bu helix'te çok iyi şeyler yapılabiliyor Sweep NURBS ile ilgili. Şöyle Bunlar ayarlarla şey yapıyoruz. Bunların hepsini işte animasyonunu yapmayı bir sonraki videoda göstereceğim. Aynı zamanda Helix'in ayarlarıyla da oynayıp bayağı güzel şeyler yapabiliriz şöyle. Şimdi böyle şekiller yapmayı öğretiyorum. Ondan sonra iki gün sonra falan da animasyonlarının videosu gelecek. Nasıl yapıldı. Şimdi bu da böyle. Bu Sweep NURBS'e direkt hani istediğiniz gibi materyal atabilirsiniz. Hemen ufak bir şey yapacağım. Yani normal direkt Sweep NURBS'e normal bir objeymiş gibi materyal at- atabiliyorsunuz. Şimdi ee, son bir şey var. Aslında öğrendiğimiz şeylerle tamamen aynısı ama biraz e, aynı aslında, tamamen aynı. Şöyle göstereyim. Bunu yazı şekline getireceğiz. Hani mesela şöyle bir yazı oluşturduğumuz zaman bunun hani kalınlığını sadece geri ileri doğru arttırabiliyoruz. Ama hani demin yaptığımız spline gibi bunun kalınlığı şöyle sağa sola doğru gitse, benim bir önceki videomda Leaf Gaming e, background'unda yaptığım gibi sağa sola doğru götürmek için yine Sweep NURBS'ü kullanarak bir şeyler yapabiliriz. Ama tabii bunu üç boyutlu MoText'i kullanarak yapmayacağız. Spline'lar menüsünde yine text menümüz var iki boyutlu textler için. Şimdi demin anlattığım şeyleri düşünürseniz eğer, e, bir tane normal text eklersek bu spline'daki referans noktamız oluyor. Hani şu kare falan eklemiştik ya veya yuvarlak, aynı şey. Sadece kare yerine bir yazı var. Şuraya A yazalım. Başka hiçbir şeyle oynamanıza gerek yok. Hani büyüklüğü, küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Fontunu değiştireyim. Tamam. Font linkini aşağıda verebilirim. Ee, şimdi bunun arkasına bir tane spline çizmemiz gerekiyor. Veya direkt normal spline de kullanabilirsiniz. Ben çizmeyi göstereceğim bir de. Şöyle yine üst kısma gidiyoruz. Çizimi yaparken daha rahat oluyor. Spline menüsünden tıklayıp bu sefer de B-spline'a gidiyoruz. B-spline'da şey, e, iki nokta attık, iki noktaya tıkladıktan sonra arasında böyle kıvrım yapmamızı sağlıyor. Hani direkt keskin noktalar yerine. Şöyle rastgele bir yere tıklayın arkasından. Ondan sonra şöyle şuraya tıklıyorum. Sonra üçüncü bir noktaya tıkladığımız zaman bunu kıvıracak. Şöyle.
Sonra şu noktaya tık, pardon. Şöyle şu biraz oynama yapacağım. Şu noktaya tıklayıp biraz şöyle getireceğim. Hafif bir kıvrım olsun. Bunu böyle istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. S şeklinde falan. Şöyle bir kıvrım olsun. Böyle iyi. Tamam. Şimdi e, normal şeye gelebiliriz. Şöyle görebiliyorsunuz ikisini de. Bunu şunu unutmayın. Text'i, yani bu text referans noktası olduğu için her zaman spline'ın üstünde olması gerekiyor. Ondan sonra Sweep NURBS menüsüne geliyoruz yine. Sweep NURBS'ü seçiyoruz. Sonra bu ikisini tutup bunun içine atıyoruz. Şöyle gösterirsem eğer. Bunu bu şekilde kıvrımını yapmış olduk. Bunlarda da yine çok güzel e, animasyon şeklinde bir şeyler yapabilirsiniz. O yüzden bir sonraki videoyu mutlaka izleyin. Güzel şeyler yapılıyor çünkü bayağı. Ee, şöyle bunda e, ismimizi yazalım şöyle. Mesela ben A T T J yazacağım ama aynısını kopyalayabilirsiniz direkt. Hani tek bir text üstünde yaptığımız zaman şey oluyor, farklar oluyor arada. İsterseniz öyle de yapabilirsiniz ama ben tek tek yapmayı tercih ediyorum. Şunların hepsine yazılacak olan isimleri yaz-, e, harfleri yazarsanız eğer daha iyi olur. Şimdi bundaki text'i T'ye çevireceğiz. Bundakini de T'ye. Bundakini de J'ye çeviriyoruz. Sonra bunları teker teker kenara doğru kaydıralım. Şöyle bir görüntü güzel gibi. Şöyle. Sonra bunlara istediğiniz materyalleri atabilirsiniz. Ben şöyle teker teker rastgele atacağım. Şuradan güzel bir de, e, Global Illumination ekleyeceğim. Bunları diğer videolardan biliyorsunuz. Şunları low yapıyoruz. Bir de şuraya gelip autosave'i kapatıyoruz. Ee, aynı zamanda anti-aliasing'e gelip şu Geometry Best yapıyorum. Şunu da iki çarpı ikiye dört çarpı dört. Bu ayarları daha önceki videolarda falan göstermiştim de şimdi tekrar olsun diye. Sonra şöyle bir render yapayım. Ya ışık eklemeyi unutmuşum, pardon. Ee, ışıklara gelelim. Area light yapalım hemen.
Tamam. Biraz daha uzaklaştırayım. Evet, bugün Sweep Nurbs kullanımını öğrendik. Bir de Sweep Nurbs kullanarak yazı oluşturma tekniğini gösterdim. Ee, şimdi bir sonraki videoda bunlarla ilgili, daha doğrusu Sweep Nurbs ile ilgili değil o video. Aslında keyframe yapmakla ilgili ama yine e, Sweep Nurbs'ler üzerinden daha çok anlatacağım. Çünkü onu da çok kullanıyoruz. Ee, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.